Hindi yürek kebabımız için de sevgili izleyenlerimiz 500 gram kadar hindi yüreğimiz, ondan sonra 1 adet kuru soğanımız, 2 adet domatesimiz, 3 adet biberimiz, 2 diş sarımsağımız, 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve kekiğimiz, 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağımız var. 500 gram kadar hindi yürek, 1 adet kuru soğan, 2 adet domates, 3 adet biber, 2 diş sarımsağımız, ondan sonra 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biber ve kekik, 4 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımız var. Öncelikle hemen hindi yüreklerini ince ince bir doğradık, kenara aldık. Ondan sonra havuçları doğrayıp kenara alıyoruz. Soğanlarımızı doğrayıp kenara alıyoruz. Biberlerimizi hazırlıyoruz. Tavamızın içine veya da tenceremizin içine hafiften bir yağımızı ilave edelim. Ondan sonra soğan ve havuçları içine ilave ettik. Biraz soteledik. Soteledikten sonra hindi yüreklerini içine ilave ettik. Onları da ilave ettikten sonra tekrardan sırasına göre biberlerimizi, domateslerimizi ilave ettik. Onlarla beraber iyice bir pişirdik. Pişirdikten sonra sunum yapacağımız tabaklarımızı alıp ve onun üzerine maydanoz, kekikle beraber süslememizi yapıyoruz. Ve hem lezzetli hem de güzel bir sunum olmuş oluyor. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Biz de bu şekilde hemen sunumumuzu yaptık ve tezgahımız hazır. Evet, hemen ızgaramızda da hindi yürekler hazırdı sevgili izleyenlerimiz. Onları da alalım. Of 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 of. Olgun Bey, bu ancak sana yeter güzel insan. Hemen şöyle bir çok da güzel görünüyor sevgili izleyenlerimiz. Hindi yüreklerimizden de tabii birazını ayırmıştık. Şöyle bir ayırmış olduğumuz hindi yüreklerini de ızgaramızda güzelce bir şekilde bir pişirdik. Onu da şöyle bir alalım. Ondan sonra sevgili izleyenlerimiz vedamızı yapacağız tabii ki. Şunları. Evet. Biberimiz de hazır. Kenarına aldık. Hindi yürekler de hazırlandı sevgili izleyenlerimiz. Onu da hazırladıktan sonra çok da güzel görünüyor. Şöyle bir kenara alalım. Kameramız bir göstersin onu da. Evet. Sütlaçımız hazır. Ondan sonra güzelce bir şekilde paçanga böreğimiz hazır. Sevgili izleyicilerimiz, kebabımız hazır. Ondan sonra hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi hindi yüreğimiz de aynı şekilde hazır. Tezgahımızın üzerine aldık. İnşallah sizler de hazırlayıp afiyetle yemiş olacaksınız.